Milliyetçi Hareket Partisi grup önerisinin lehinde son olarak İzmir Milletvekili Sayın Atila Sertel konuşacak. Buyurun Sayın Sertel.
Teşekkür ederim Sayın Başkanım. Sevgili milletvekili arkadaşlarımızı da saygıyla selamlıyorum. Ben Milliyetçi Hareket Partisi'nin verdiği önerge konusunda lehte konuşacağım C H P grubu adına. Ancak benden önce konuşan AK Partili arkadaşıma ve diğer AK Parti grubuna bir soru sormak istiyorum. İtfaiyecilik bir meslek midir? Bunun yanıtını bekliyorum. İtfaiyecilik bir meslek midir arkadaşlar? Cevap? Cevap yok. İtfaiyecilik bir meslek sayılmalı arkadaşlar. Siz yardımcı hizmetler sınıfından almışsınız, genel hizmetler sınıfına geçirdik diye itfaiyecileri övünüyorsunuz. Hakikaten adınızda adalet var ama çok adaletsiz bir partisiniz. Dünyanın en saygın mesleklerinden biri olan itfaiyeciliği bile bir meslek olarak kabul etme ve onun bir meslek olarak kanun teklifi veren bir arkadaşınızı iki yıldır, bir buçuk yıldır kanun teklifini bekletiyorsunuz. iki bin on iki yılında da benim Grup Başkan Vekilim Sayın Levent Gök'ün, Ankara Milletvekilinin yine itfaiyecilerle ilgili verdiği kanun teklifini de göz ardı etmişsiniz. Siz hakikaten adaletsiz bir partisiniz. Kimseye adalet sağlamadığınız gibi bu meslek grubuna da sağlamıyorsunuz. Ve bile, bilin ki az sonra ellerinizi kaldıracaksınız ve itfaiyecilerin sorunlarının tartışılmasına ilişkin M H P'nin verdiği grup teklifini de reddedeceksiniz. İtfaiyecileri de yok sayacaksınız. Burada arkadaş konuşuyor, yangın söndürüyor, sel felaketinde var, her türlü felakette var, depremde var. Bir kedi yavrusu mazgal deliğine düşse siz itfaiyeciden medet umuyorsunuz ve itfaiyecinin onu kurtarmasını bekliyorsunuz. Ama bir meslek grubu olarak dünyada en saygın meslek gruplarından biri olan itfaiyecilere meslek grubu almıyorsunuz ve bizim kanun teklifini de görmezden geliyorsunuz. Bakın ben yirmi Nisan iki bin on altı yılında bir kanun teklifi verdim. Hala komisyonlarınızda bekliyor. Dedim ki Arkadaşlar, yüksek okulunu açtınız itfaiyeciliğin, lisesini açtınız. Yani lisesi ve yüksek okulu olan bir meslek grubunu meslek olarak saymamak gerçekten doğru mudur, onu bir düşünün. Yani bunun bile tartışılması için araştırma önergesine sizin evet oyu vermeniz lazım. Dedim ki arkadaşlar, yüksek okuldan, meslek yüksek okullarından mezun olan itfaiyeci arkadaşlarımız altı yüz elli yedi sayılı devlet memurları kapsamında genel idare hizmetlerde istihdam edilmektedir. Toplumun genelince mesleğin tehlikeleri ve zorlukları bilinmekte iken, ki AK Parti adına konuşan arkadaşımız da burada mesleğin zorluklarını bir güzel sıraladı. altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun otuz altıncı maddesi için sayılan genel idare hizmetler sınıfını kapsamadığı ve ona sığmadığı açıktır. Gelin dedik bunu itfaiyeciliği bir meslek grubu olarak sayalım. Çünkü arkadaşlar Türkiye'de de üç yüz yıl, üç yüz yılı aşkın bir geçmişi var itfaiyeciliğin. Tulumbacıları bilirsiniz Osmanlı döneminde. Bu arkadaşlarımızın ne yıpranma hakkı var, ne özlük haklarını tam olarak alabiliyorlar, ne ücret eşitliği var. Beş ayrı kategoride itfaiyeciler çalıştırılıyor Türkiye'de. Bırakın taşeron olarak AK Partili belediyelerde taşeron olarak çalışan itfaiye erleri var. Ve maktu ücretleri çok düşük, izinleri öyle. Bir yirmi dört saat görev yapıyorlar, yirmi dört saat dinleniyorlar, insanüstü olağanüstü çalışmak zorunda kalıyorlar. Bazı belediyelerimizde yirmi dört saat çalıştırılan itfaiyecilere üç öğün yemek dahi verilmiyor. O arkadaşlarımız evlerinden yemeklerini getiriyorlar ve bu şartlar altında siz bu insanların olağanüstü görev yapmasını bekliyorsunuz ve ne yazık ki yaptırtıyorsunuz. İtfaiye araçlarının kaskolu olmayan itfaiye araçlarıyla donatılı belediyelerin olduğunu biliyorsunuz. Büyükşehir Belediyesi'lerinde itfaiye personelinin yetersizliği doruk noktada, kadro vermiyorsunuz büyükşehir belediyelerine, oralara yeterli sayıda insan alınmıyor. İtfaiyecilik Yüksekokulu'nu açmışsınız, oradan mezun olan arkadaşlarımıza iş yok, güç yok. Ve sizin belediyeniz, örneğin Kırklareli Belediyesi, bizim arkadaşlarımız sizin belediyelerinizde çalışan itfaiye erlerinde savunacak bir yazı yazıyor şeye, Devlet Personel Başkanlığı'na. Soruyor, diyor ki arkadaşlar diyor, itfaiye erbaşı ve itfaiye şoförü Konusunda istihdam edilenlerin kadro derecelerinin üçüncü dereceye yükseltilip yükseltilmeyeceği yahut mezkur kadrolardaki otuz yaş personelin itfaiye eri kadrosuna atamalarının yap-, yapılıp yapılmayacağını soruyor. Ne cevap geliyor biliyor musunuz arkadaşlar? yirmi bir on iki bin altı tarihli yirmi altı bin üç yüz yirmi altı sayılı resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe giren Belediye İtfaiye Yönetmeliği'nin kadrolarını şöyle sayıyor. İtfaiye müdürü, daire başkanı, itfaiye şube müdürü, itfaiye amiri, itfaiye çavuşu ve itfaiye eri kadrolarından oluşur diyor. Ve üçüncü dereceye itfaiye erbaşı ve itfaiye şoförünün yükselemeyeceği cevabı veriliyor. Bırakın yeşil pasaportu, kadrosunda yükselemiyor. İtfaiye şoförüne o hakkı tanımıyorsunuz. Oysa yangına neyle gideceksiniz? At arabasıyla mı gideceksiniz arkadaşlar? İtfaiye şoförüne siz o hakkı tanımıyorsunuz. Onu ayrıştırıyorsunuz. Aynı görevi yapan insanlar arasında ayrışmalar var. Amerika'da tehlikeli meslekler grubunda sayılan ve dünyada da en büyük saygınlığı Hollanda'da, Danimarka'da, Almanya'da en önemli görevler arasında sayılan itfaiye erleriyle ilgili bazı rakamlar vermek istiyorum. Aslında burada polisleri ve maden işçilerini de göz önüne alarak vereceğim. Amerika'da on beş riskli iş grubu sayılıyor. Birinci sırada bomba imha uzmanları var. elli dört bin dolar alıyorlar yılda. Sonra sırasıyla geliyor. Yüksek cam temizleyiciliği, orduda çalışmak, madenci. Bir madenci Amerika'da elli üç bin yüz altmış dolar alıyor yılda. Yani aylığa başvurduğunuz zaman dört bin dört yüz otuz dolar. Bunun Türk İş lirası Türkçe'ye çevirdiğiniz zaman on yedi bin yedi yüz yirmi lira. Siz madenlerde işçileri asgari ücretle izinsiz çalıştırıyorsunuz. on iki saat çalıştırıyorsunuz, asgari ücret veriyorsunuz. Hani çok öykündüğünüz Amerika, bir itfaiyeci Amerika'da kırk bir bin üç yüz dolar alıyor arkadaşlar. Aylığı üç bin dört yüz kırk bir dolara geliyor ve bunun da Türkiye'deki karşılığı on üç bin yedi yüz altmış dört lira. Türkiye'deki itfaiyeciler iki bin sekiz yüz lirayla beş bin lira arasında alıyor ve en çok yüksek ücreti de şirketler bazında da olsa Sosyal Demokrat belediyelerde, Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediyelerinde alınıyor. Ankara'da alt geçitleri su basıyor, şoförler boğulmak üzere, yetiş itfaiyeci. Deprem oluyor, insanlar enkaz altında, yetiş itfaiyeci. Her konuda itfaiyeci Türkiye'nin yangınını söndürmeye, Türkiye'deki felaketleri önlemeye çalışıyor. Ama meslek değil arkadaşlar. Gelin M H P'nin önergesine destek verin.
Ülkedeki yangını zaten söndüremiyorsunuz. Önünüze geleni tutukladınız. Ve haksız ve hukuksuz, adaletsiz yere pek çok insanı cezaevine tıktınız. Cumhuriyet Gazetesi'nde, Sözcü Gazetesi'nde çalışan namuslu, dürüst, onurlu insanları içeriye attınız. Geçen gün Şakran Kadın Cezaevindeydim. Hiç tanımıyorum. Fadime Danışman diye bir kadını gördüm arkadaşlar. Gözleri kan çanağı gibiydi. Bu arkadaşım gibi örtünmüştü, başörtülüydü. Dokuz aylık bebeği Merve kucağındaydı. Niçin tutuklandın sen kardeşim diye sordum. Dedi ki benim kocam yedi ay önce görevden alınmıştı, öğretmendi. Sonrasında onu aramaya geldi polisler eve. Yemin ederek söylüyorum dedi. Nerede çalıştığını bilmiyordum. Bir fırında dedim. Adres vermedim diye savcı bey beni de aldı dedi. Üç çocuğu var. Üç yaşındaki ve beş yaşındaki çocukları Bitlis'te baba evinde, yani babaannenin evinde, dokuz aylık çocuk Merve ve Fadime Danışman cezaevinde.
Teşekkür ederim Sayın Sertel. Sayın Sertel, teşekkür ederim.
Mutlaka bir gün gelir, bunun sorumluluğunu siz de duyarsınız. Sizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ederim.